Selamlar arkadaşlar, bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bayağıdır böyle yeni fikirler düşünüyordum ve aklıma CSGO ile ilgili farklı bir fikir geldi. Elimde görmüş olduğunuz gibi, yani şu an yapımında görmüş olduğunuz gibi normal düz bir beyaz şapka aldım. Yalnız tam beyaz değil de ön tarafında bazı amblemler vardı. Ben akrilik boyayla beyaza boyadım. Onun için biraz belki o beyazı kötü gözüküyor olabilir. Siz sadece dümdüz beyaz bir şapkaya kolayca yapabileceğiniz bir Asiimov şapkası yapmayı denedim. O logoyu falan internetten buldum. Açıklamada hepsini bulacaksınız zaten. Umarım hoşunuza gider. Dediğim gibi bunu çok profesyonel olarak algılamayın. Bir fikirdi sadece. Bunu tabii baskıyla falan da daha güzelleri yapılabilir. İnternette gördüm, tişörtü falan var ama şapkasını hiç bulamadım. Böyle CSGO'nun daha farklı şeyleri gelecek. Aklımda güzel fikirler var. Onları yapmayı deneyeceğim. Basit basit hepsi zaten. Sizin de işte böyle fikirleriniz varsa bana yorum olarak yazabilirsiniz. Ben neredeyse tüm yorumları okuyorum. Güzel fikriniz varsa kesin görürüm yani. Yorum olarak yazın. Dediğim gibi burada da silikonu kullandım. Gayet başarılı şu an kullanıyorum şapkayı. Bu videoyu da çekeli bir gün falan oldu. Seslendirmesini sonra yapıyorum. Şu anda yapımını izliyorsunuz zaten. Görmüş olduğunuz gibi oldukça basit. Açıklamada şablonlarını bulabilirsiniz. Görüşürüz diyorum.